İyi günler dostlar. Bugün biraz ekonomi ve Türkiye'nin geleceği hakkında bir şeyler konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz, mevcut hükümetin sistemi şu. Borç, faiz, vergi. Bu ne demek? Bu şu demek. Borç alacaksın, faiz ödeyeceksin. Bu borçtan faizi vergi vererek alarak halktan karşılayacaksın. Yani borç, faiz, vergi sistemi budur. Şu anda hükümetin uyguladığı program da budur. Başı da Mehmet Şimşek'tir. Niye? E şimdi borcu biz nereden alıyoruz? Başta İngiltereci tefecilerden. Mehmet Şimşek kim? İngiliz vatandaşı. Mehmet Şimşek buraya ne geldi? İngiliz şirketlerine veyahut da tefecilerine para kazandırmak için geldi. Nedir yani? Borç alacaksın İngiltere'den, faiz ödeyeceksin ve bunları halktan vergi ve zamla karşılayacaksın. Sistem bu. Yani bunu anlamak için ekonomist olmaya gerek yok, profesör olmaya gerek yok. Gidişatı herkes görüyor. E ne yapacağız? Ya bundan kurtulmanın imkanı yok. Türkiye iyiye gidecek, kötü, şöyle olacak, böyle olacak, enflasyon bilmem nereye gidecek. Bunlar hep insanları kandırmadan başka bir şey değil. Eğer senin sistemin borç, faiz, vergi ise ya bunu yapmak mümkün değil. Haşa! Buna bir ilahi güç bile imkan vermez. Bak haşa dedim, ilahi bir güç bile imkan vermez. Sen üretmeyeceksin, ihracat yapmayacaksın. E ne olacak? Sen dışarıdan borç alacaksın, ona faiz ödeyeceksin. Bunları karşılamak için de vatandaşa vergi ve zam verecek, uygulayacaksın. Ya bunu ben bile yaparım. <laughs> Ben bile bugün hükümetin baş, hükümet olsam, reisin yerinde olsam harikulade yaparım. Mehmet Şimşek'e de ihtiyaç kalmaz. Niye? Sistem belli. Kardeşim, geleceğimiz kötü, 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 kötü. Bakın, borç, faiz, vergi. Bu üç unsur. Bu değişmez, değişmesi de mümkün değil. Dediğim gibi Mehmet Şimşek'in buraya geliş amacı odur. Mehmet Şimşek bir ekonomist değil. Mehmet Şimşek bir bankerdir. Yani paradan para nasıl kazanılır? Mehmet Şimşek'in branşı bu. Bunun dışında hiçbir branşı yok.
E biz şu anda kimden borç para alıyoruz? Arap ülkelerinden alamıyoruz. Katar'da dahil olmak üzere. E kimden borç alacağız? Çin'den biraz belki. Onu da faiz vereceksin. Başka ne olacak? Bak Türkiye'nin bir sürü dış borcu var. Bunu nereden karşılayacaksın? Halka verdiğin, halktan alacağın vergi ve halka yapacağın ver, zamdan. Halka yapacağın zam dedin lan, halka değil. Ürünlere yapacağın zamdan. Atıyorum işte sigara yetmiş lira. yüz lira. otuz lira oradan aldım bir sigara paketinden yani. Arkadaşlar, durum çok kötü, çok kötü, çok kötü. Burada şunu söylüyorum. Şu kanıya varmak istiyorum. Sayın Özgür Özel, bu ülkenin geleceği senin ellerinde. Erdoğan'ın oyununa gelme. Koltuğunu sağlama tutmak için bazı tavizler verme. Türkiye'nin geleceğini ipotek altına alma. Lütfen yalvarıyorum. Kendine gel, silken. Bu Erdoğan'ın oyunundan kurtar bu ülkeyi. Umuyorum kurtarırsın. İyi, iyi günler.